Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle Mitsubishi Electric'in İnverter ailesinden E yedi yüz serisi A C motor sürücüsünün kullanım kılavuzuna nasıl ulaşım sağlayabiliriz bunu anlatacağım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz şirketimizin resmi internet sitesidir. Arama çubuğuna Aksa Otomasyon slash Mitsubishi yazarak ulaşım sağlamanız mümkün. Aynı zamanda videonun açıklama kısmında da link şeklinde ilgili bağlantıyı bırakacağım. İndirme merkezine tıklayarak Mitsubishi Electric'in tüm ürünlerine dair teknik dokü-, dokümanlara ulaşım sağlamanız mümkün. Aradığınız doküman kısmına E yedi yüz yazarak ve tür seçiniz kısmından kullanım kılavuzunu seçerek filtrele deyip E yedi yüz serisine dair tüm teknik dokümanlara ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen sol üstte görmüş olduğunuz E yedi yüz kullanım kılavuzu temel dokümanını indiriyorum. Bu dokümandan parametre listeleri gibi, terminal güç bağlantıları gibi ürünün tüm özelliklerini incelemeniz mümkün. Bu videoda sizlerle Mitsubishi Electric'in E yedi yüz serisi A C motor sürücüsünün kullanma kılavuzunu nasıl edinebiliriz bunu öğrendik. Konuyla alakalı merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorularınızı aşağı yorum olarak bırakmayı ve bu tip eğitim videolarının devamı için videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.